Merhaba arkadaşlar, Minecraft serimizin 42. bölümündeyiz arkadaşlar. 42. bölüme özel like atmayı unutmayınız. Abone olmayı da. Like şelalesini bu bölümde göreceğiz arkadaşlar. Çünkü siz like'larınızı atıyorsunuz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Siz de bana olan desteğinizi esirgemeyin. Like atmayı veya abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölüm kaydıraklardan kayacağız arkadaşlar. Sıra sıra. Bu ilk kaydırak. Yeho! İlk kaydırağı iyi yaptık. Şimdi geriye ikinci kaydırak kalıyor. Şuradan geçelim. Evet. Şimdi buradan da şuradan geç geç geç. Evet, buradan da kayacağım arkadaşlar. Yeho! Şimdi üçüncü kaydırak. Şimdi üçüncü kaydırağa çıkıp kayacağım arkadaşlar. Yuhuu. İşte dördüncü kaydırak arkadaşlar. Dördüncü kaydıraktan da kayacağım. Yuhuu. Çok güzel. Neyse. Şimdi de beşinci kaydıraktan kayacağım arkadaşlar. Buradan çıkalım, çarpalım. Yuhuu, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için like atmayı veya abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay.